Yani gol olarak bir sıkıntı yaşamazsa bu lige damga vurur diyorum Onuachu için. Cenk Tosun'a nefes aldırmadı. Aboubakar girdi, ona da aynı tarifeden uyguladı.
Bir derbide taraftarının bir şeyler beklediği bir günde bu kadar tutukluk olmaz. Yenilebilirsin. Trabzon'da hele yenilebilirsin. Hiç fark etmez ama çok daha fazla mücadele edebilirdi. Ben Şenol Güneş'in uzun zamandır bu kadar oyun olarak rezil olduğunu ve çaresiz kaldığını görmemiştim.
Partimize hepiniz hoş geldiniz. Buğra hocamla Fenerbahçe'yi konuştuk. Fenerbahçelidir. Beşiktaş Trabzon partında da iki yorumcudan birinin Beşiktaşlı olmasını tabii ana isteğimiz ama biri hastalıktan kırılıyor. Diğeri yeni evlilik arifesi şeyleri var. Biz burada objektif bir şekilde Beşiktaş taraftarının isyanını, Trabzon taraftarının coşkusunu taraftarıymış gibi dile getirmeye çalışacağız. üç sıfırlık Trabzon'un harika, tertemiz, direkt galibiyetini. Ee, ilk sen başlayacaksın hocam, alayım mı ben? Şöyle başlayayım. Trabzon'u yine tebrik edeyim. üç sıfırlık galibiyeti. Trabzon her sene içeride bir büyük takımı rezil ederek yeniyor. Yine bu o senenin, bu yani bu senenin rezil etme galibiyeti geldi üç sıfır. Galatasaray zamanında üç sıfır, dört sıfır. Önceki sene Fener'e iki sıfır.
üç bir. Sürekli üç bir yeniyorlar bizi.
Heh. Abdullah Avcı döneminde Ünal Karaman'la bir yine bir tokatlama olmuştu. Trabzon her sene bir içeride bir takımı rahat bir şekilde yeniyor. O galibiyette geldi. Yeni transferleri izledik Trabzon'un. Mendy olsun, e, Onuachu olsun. E, iki oyuncuyu da çok beğendim. Hele Mendy'yi orta sahadaki sağladığı üstünlüğü herhangi bir kişi de yani Trabzon Beşiktaş'a karşı izlemedim. Tek başına üç tane orta saha, Gedson da buna dahil, rahat bir şekilde kontrol etti. Bu adamı neden bu kadar geç aldılar tabi bilmiyorum ama ilk maçında, yani bu maç özelinde Mendy'yi çok beğendim. Trabzon'un ileride e, bir adet yani kule diyebilirim. Saat kulesi diyebilirim. Her türlü kule, zebani, zebellah, her şeyi diyebilirim. iki metre açıklanıyor ancak ben oyuncunun iki metre yirmi beş santim, on beş santim olduğunu düşünüyorum. Maşallah her topu havadan indiriyor, şey yapıyor, güçlü. Yani gol olarak bir sıkıntı yaşamazsa bu lige damga vurur diyorum Onuachu için. Çok güzel de Bardhi'nin ağzına kestiği topu çok rahat bir şekilde golle sonuçlandırdı. Bayıldım Onuachu'ya da. Kiralık geldi. Ee, seneye eğer Trabzon oyuncuyu almazsa gözde olabilecek oyunculardan biri, eğer sezonu iyi bir şekilde tamamlarsa. Trabzon'da bir de e, stoperde Rayyan Baniya'ya bir parantez açayım. Galatasaray Karagümrük maçını da çok beğenmiştim Rayyan Baniya'yı.
Geçen sene üç üç.
Geçen sene çok beğenmiştim. Bu sene de Trabzon Beşiktaş maçında da çok çok iyi bir oyun oyun sergiledi. Yani Cenk Tosun'a nefes aldırmadı. Aboubakar girdi, ona da aynı tarifeden uyguladı. Ben burada bas bas bağırdım Beşiktaş yönetimine. Dedim ki Rayyan Baniya Türk.
Bir buçuk milyon aldı Trabzon. Alsan şu an Necip'in yerinde Rayyan Baniya oynardı. Burada bas bas bağırdım diğer videolarda. Şimdi Trabzon'un ekmeğini yiyor. Şu an bu oyuncu bir buçuk aldılarsa şu an altı yedi milyondur. Alamazsın da zaten. Trabzon'un genel olarak oyunda ilk yarı geldikleri her pozisyonda golü, bula-, golü buldular. Bakasetas'ın vurduğu, Mert'in çok acemice yediği golle iki sıfır yaptı. Sonrasında Bjelica Trezeguet'i oynattı. Arkalar zaten çarşı gibi pazar olmuş. Trezeguet arkaya koştu. Hele yedikleri son, yani üçüncü golde ki o çok komik bir gol.
Çok komik bir goldü ya.
Yani o, o kadar açık olması, defansın hiç konsantre olmaması. Yani Beşiktaş bu Trabzon maçında yani taraftarları olsun, rakip taraftarları olsun şaşkın. Ya ben çok şaşırdım. Daha böyle gollü bir bir, iki bir, iki iki böyle gollü maçlar beklerken ilk, daha ilk şutunu seksen ikinci dakikada kaleye bulan ilk şutu seksen ikinci dakikada Ghezzal çekti. Beşiktaş'ın acil toparlanması lazım. Bir önünde Kulüp Brugge maçı var ama yani yerlileri iyi durumda değil, sürünüyor diyebilirim. Yabancılarda kim oynayacak, oynamayacak belli değil. Bir Necip oynuyor stoperde. Fener'de de söylediğim gibi. Bir Necip oynuyor, bir Amartey oynuyor. Şimdi Bailey geldi. Sol beke bir Onur Bulut. Türk olmadığından dolayı Onur Bulut oynatmak zorunda. Cenk Tosun sakatlıktan döndü ama hazır değil. Yani Rashica diyeceğim yine on üzerinden beş altı oynadı. Yani Beşiktaş'ı çok fazla beğenmedim ama Trabzon yine altmış birinci dakikada da Visca'ya golü buldu. Maç sonu kol bastısında ya, yap, yaptı mı bilmiyorum.
Yaptı yaptı.
Yaptıysa tebrik ediyorum. Trabzonspor yorumu bekleyen taraftarlarımıza da şimdi armağan olsun yani çok isteyen de vardı. Ben çok beğendim Trabzon'u. İnşallah bu ee, ne diyeyim bu sekans inşallah devam eder.
Bu sekans devam eder.
E, Trabzon'da eğer lige gelirse daha kızışan, daha rekabet dolu bir lig izleriz.
Ben Trabzon'un isteğini çok beğendim. Yani Trabzon iki haftadır, üç haftadır işte. Bu Trabzon içeride üç iki Rize'ye yenildi. Galatasaray maçında sahada yoktu. Ondan sonra bir ilk maçı da bir sıfır yendi galiba.
Evet.
Antalya'yı yendi.
Aynen.
Ya Beşiktaş karşısında bu kadar istekli nasıl çıkılabilir ya? Ve Bjelica, Şenol Güneş'in bu seneki taktikleri işte hani oyun kurucu Rashica, Rebic, Cenk Tosun'un eski hali gibi arka direkte Larin gibi.
Hı hı.
İşte Aboubakar ileride, üçlü orta saha. O taktiği darma duman etti. Ben Şenol Güneş'in uzun zamandır bu kadar oyun olarak rezil olduğunu ve çaresiz kaldığını görmemiştim. Ki Beşiktaş maça hiçbir şey istemedi de yani. Beşiktaş'a gelmeyin size yendik iki sıfır deseler gelmeyecek gibilerdi.
Hocam çok da kötü böyle rezil bir başlangıç olmadı. Orta sahada döndü maç ilk yarıda.
Maç döndü. Gedson bir tane sol taraftan girdi, kaçırdı.
Aha yani çok böyle rezil bir başlangıç olmadı ama Onuachu'nun golünden sonra Beşiktaş düştü.
Saldı.
Saldı.
Komple saldı yani. Bir derbide taraftarının bu kadar bir şeyler beklediği bir günde bu kadar tutukluk olmaz. Yenilebilirsin.
Trabzon'da hele yenilebilirsin. Hiç fark etmez ama çok daha fazla mücadele edebilirdi. Beşiktaş mücadele etmedi. Benim mesela içime sinmedi bu maç Beşiktaş açısından.
Hı hı.
Hiç sinmedi. Ben dediğin gibi abi yani üç bir, üç iki, iki bir, iki iki çok daha gollü. Mesela ben Uğurcan'ı hiç görmedim maçta. Hiç görmedim ama mesela Baniya çok iyiydi dediğin gibi.
Evet.
Bakasetas geçen sene biraz daha tutuktu ama mesela bu sene çok iyi başladı. Mendy'yi zaten söylemiyorum yani çok iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Ben Bardhi'yi bu sene çok beğeniyorum. Ben Bardhi'yi zaten o, İspanya'daki Osasuna'da mıydı? Bir takımdaydı. Lacivert Bordo mavi bir takımdı yani yanlış hatırlamıyorsam. Orada da çok beğeniyordum. Oyunlarda falan da çok severdim yani. Şutör ve ayağı çok tehlikeli bir adam. Bakasetas'ın sağ ayaklısı gibi ve bu sene o kullanıldı mesela. Bardhi geçen sene hiç yok gibiydi. Bu sene ben Bardhi'yi çok beğeniyorum. Trabzon'u Trabzon'u çok beğenmiyorum açık söyleyeyim bu maç üzerinden sonrası.
Hı hı.
Bu maç çok iyiydi, çok istekliydi. Ama Trabzon dediğin gibi abi Baniya transferi. Yani Baniya çok iyi kapattı orayı.
Bas bas bağırdım burada Beşiktaş al diye bas bas bağırdım. Ya şu an Kol, e, Koli, Rayyan Baniye yapıp yani kurardın tandemini, devam ederdin.
Başka olurdu. Ya en azından gol atacak pozisyonda rakibin boğazına sarılmaz.
Ya yemin ediyorum Trabzon'un Baniya'nın yanında oynayan oyuncunun ismini duymadım. Benkovic'ti galiba. Ne bir topla iyi. Her şeyi Baniya yaptı. Ne geçildi, ne kafa topu verdi, ne pozisyon hatası yaptı. Tek kelime tek başına defansını yaptı adam.
Hı hı.
Hani şu an ya mesela Galatasaray'da çok isterdim ama yedek kalırdı bizde. Beşiktaş'ta on bir oynardı. Fenerbahçe'ye de belki olabilirdi. B K O Baniya yapılabilirdi. Belki Djiku'lar alınmadan önce. Ama yani kaçan balık Beşiktaş için büyük oldu diyebilirim yani.
Büyük oldu. Çok büyük oldu. Şenol Güneş'in üzüntüsü.
Yani hocam ya bir de şeye de şey yapayım.
Çok üzüldü sanki Şenol Hocam.
Omar Colley şimdi adamı boğazlıyorsun babacım. Şimdi boğazlama durumu var. Yani boğazını tutarsın, elini çarpar da sen iki elle adamı boğaza almışsın. Eren Elmalı da sanki orada canı çıkıyormuş gibi bir surat vererek kameralara hani güzel de bir <laughs> görüntü vermiş. Sonrasında gol olduktan sonra neden faul? Bunda nasıl bir faul var denmesi. Yani orada faul olmasaydı eğer polis girip hani şiddetten dolayı Omar Colley'i alabilirdi. Böyle bir pozisyonda ne gerek var şimdi orada adamın boğazına sarılmaya?
Bir de hakeme sanki başka biri bir şey yapmış da benim golümü niye iptal ettin gibi gitti.
Ya neden mesela orada nasıl boğazına sarılmak adamın aklına geldi?
Ya çeker indirirsin, bir şey yaparsın evet yapabilirsin.
Aha.
Faul de olsa yaparsın.
Omuz atarsın, boğaza sarılma, adam zaten bir yetmiş boyu var. Sen iki metre adamsın. <laughs> Boğaza niye yani? Sonra yok ya faul yoktu, temizdi falan deniyor bir de. Şenol Hoca mağlubiyetten sonra gülüyormuş. Ya bunlar Arda Turan'da da vardı milli takımda çıkarken gülüyor falan da.
İzlanda maçı.
Yani ne bileyim ufak bir anı yakalamışlar Şenol Güneş gülüyor diye. Ya adam şimdi Trabzon'dan üç yemek istemez baktığın zaman. Ha yenileyim Trabzonluyum yenileyim belki içinden geçer. O da belki yani o geçmez de belki geçer ama üç tane de yemezsin yani.
Yani iki bir yenil.
Ya bir sıfır yenilse eyvallah, bir üç tane yemişin, kaçan Mendy'nin bir tane İran füzesi gibi S dört yüz gibi böyle bir füzesi var, gol olsun çok istedim.
bir sıfır yenil.
O gol olsaydı ne bileyim Trezeguet karşı karşıya kaçırdı.
Ben de çok istedim.
beş olacak altı olacak maçtı. Yani <laughs> diyeceğim hocam hiç beklemediğim, izlerken çok hani ne oluyor dediğim maç.
Çok
Ya be-, dedim ki eğer iki bir olsaydı Omar Colley'nin o cina-, şey, cinayete teşebbüsü. <laughs> Eğer gol sayılsaydı dedim hani Abubakar'la bir etkili olur da o teşebbüs de gol sayılmadı.
kart da yemedi.
Yemedi yani tabii normal bizim ligde Volkan Bayarslan mıydı hakem?
Volkan Bayarslan. Kilolu hakem.
Hiç hiç karta hiç aklın ucundan bile geçmedi kart. Bir hani kart vereyim. Daha temiz yöneteyim. Ben buradan başıma bir şey gelmeden çıkayım. Hemen temiz yöneteyim. Hemen
Etliye sütlüye karışmadan
bunu istedi. Zaten onu da yaptı.
her zaman yapar. Volkan Bayarslan tam o hakem.
Bizim mesela Halil Umut Meler Fenerbahçe maçında. Her şeye gitti, kart verdi. Her şey bir atak kesildi kartıyla koştu. Ne bileyim Fenerbahçe taraftarı bir şeye bir bağırdım. Hemen topu Fenerbahçe. Hemen o eyyamsal işleri Halil Umut Meler Fırat Aydınus kadar iyi hale geliyor. Maşallah scout hakemimiz. Mini bir bebek bir Fırat Aydınus geliyor. O eyyamsal hareketler de harika. Hemen sarıyla koşmalar. Ben beğendim bu arada. Buksa'nın şimdi Beşiktaş Parti'ndeyiz ama Buksa'nın golünde o oynatması avantajı falan bunlar önemli işler.
Ya maçı oynatmak istiyor da psikolojik olarak aman kimseye dalaşmasın.
Normalde olmaz. Ey, bebek eyyam, müthiş bir bebek eyyam.
Aman tribünler şey olmasın şeyi var. Var. Var.
Tebrik ediyorum. Volkan Bayarslan'ın da bu ya arada devam edeyim. Kimse etli sütle karışmadan ben bu maçtan sıyrılayım performansı vardı. O da yani iyi üç sıfır bitti. Maç son dakikalara kalsaydı ben görürdüm Volkan Bayarslan'ı da.
Bakasetas'ın pozisyonu Rozier.
Boynunu çizmiş.
Orada da bir cinayete teşebbüs var yani. Beşiktaş yenemedim bari döveyim moduna girdi bir yerden sonra.
Tabii tabii o var. Aha.
Bakasetas Volkan Bayarslan'a boynunu gösteriyor. Volkan Bayarslan da geçmiş olsun diyor.
Tabii tabii ya.
Yani ne olduğunu anlamıyor.
Allah büyük geçmiş olsun. Allah şifasını da verir falan dedi büyük ihtimal.
Beşiktaş'ta bu da son olarak şunu ekleyeyim. Hani Türk kuralını konuşuyoruz. Laf arasında Türk kuralı şeye geliyor. Ben Rozier'in hala neden oynadığını farkında değilim. Yani arkası mesela Rozier kısa, toplu, ayağı rakibine yetişen bir adam.
Hı hı.
Arkasına adam kaçırıyor.
Evet.
Hücum işlerini artık iki senedir yapmıyor.
Hı hı.
E bu adam niye oynuyor ki? Onur Bulut'tan ne farkı var?
Yani o, hocam ben de izlerken yani <laughs> Rozier, Rozier'de hocam.
Yine mi ten rengi? Yani niye oynuyor bu adam ya?
Yani Sergen Yalçın'dan sonra diyeyim Rozier'de, Rozier'de bir düşüş var.
Hiç yok.
Önceki sene de oynatılmadığı dönemde Onur Bulut formayı aldığı dönemde böyle bir Biyografisinden Beşiktaş'ı silmişti.
Çok kötüydü. Hı hı.
Ne bileyim, baba ben kaçarım yani haberiniz olsun falan yapmıştı.
Ki Masuaku'dan feragat ediyorsun ama.
Evet, Masuaku şu an ligin en iyi sol beklerinden biri.
O çok kötü bir şey yani. Çok yetenekli.
Yani Onur Bulut Masuaku yapmak daha faydalıdır. Şu an form olarak daha faydalıdır. Necip Uysal'a yani bir şey de diyemiyorum. Necip Uysal adam görev verildiğinde asker gibi bir oyuncu. Görev verildiğinde onu yapmaya çalışıyor. Türk kuralını biliyoruz. Yani Türk kuralı vardı. Ona göre bir takım kurulması gerekiyordu. Rayyan Baniya vardı. Yine almadın. O var. Ne bileyim Chamberlain'i getirdin, oynatmadın. Rashica'yı biraz ortaya doğru. Hani çizgi oyuncusu değil de biraz da böyle on numara gibi Rozier'i alan açsın gibi oynadın. Olmadı. Yani bir Trabzon'da bir Mehmetcan Aydın sağ bek.
Çok beğeniyorum o çocuğu ya.
Çok iyi bir oyuncu.
Çok be
Gerçekten çok iyi. Bu maç çok iyiydi. İnşallah gelecek sezonlarda, yani gelecek maçlarda da iyi devam eder. Yani savunma anlamında çok doğru şeyleri var. Eğer hücumda da kendini geliştirirse sağ bekte Zeki Çelik, Zeki Çelik kötürümü, odununu inşallah keser.
Hücumu da.
Yanına pas vermeyip orta kesmeyi bilmeyen Zeki Çelik'in yerine inşallah oynar.
Hı hı.
Buradan da milli takıma Montella falan gelsin baba.
Mehmetcan bu arada yeni Türk oldu.
Aha.
Yani yeni Türk oldu derken sünnet oldu gibi bir şey değil yani. Yeni bir sene bir buçuk sene önce falan Türk olmaya başladı.
Aha. Türk <laughs> Türk Nasıl başladı?
Türk olmaya başladı.
Tuşuna mı bastılar?
Ondan önce Hı hı.
Türk olma tuşuna bastılar.
Ondan önce full Almanya milli takımda oynuyordu. Schalke'den çıkma.
Hı hı.
Çok beğenirim. Çok beğenirim. Ben iki üç sene öncesinden Schalke kariyerlerinde falan Naldo, Malik Thiaw, işte Sane vardı zenci uzun.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok iyi bir takımlar vardı. Oradan e, çıkmış tecrübeli Şampiyonlar Ligi'nde oynadı yanlış hatırlamıyorsam iki üç sene önce Galatasaray'a karşı. O takımda vardı ama oynamamış olabilir.
Hı hı.
Küme düştü, küme çıktı, şampiyon oldu. Yani oynayan bir oyuncuydu Trabzon'a geldiğinde, genç değildi. Fenerbahçe'ye ikinci önerim. Trabzonspor'dan Mehmetcan Aydın.
Onu da alamazlar hocam maalesef.
Yani Schalke'den alabiliriz aslında onu.
E, kiralık mı geldi? E, kiralık geldiyse alınabilir.
Kiralık geldi.
yirmi iki yaşında galiba şu an.
Konuşuluyordu çünkü bir iki sene önce. Yani Mert Müldür'e iki buçuk üç vereceğine.
yüzde yüz, yüzde yüz daha iyidir Mert Müldür'den. Bence, benim düşüncem.
Yani Mehmetcan hem milli takım için hem Trabzonspor için çok iyi iki maç gösterdi.
Hı hı.
Kasımpaşa maçında da on birde oynadı. Enis Destan.
O da mesela o da yani Türkiye Türk milli takımında Bertu şu an yeni bir forvetimiz var artık.
Çok beğeniyorum ya. Milli takım için. Hı.
Yani Bertu oynamalı artık. Bir de yedeğine Enis Destan'ı da alırsak Enis Destan da iyi devam ediyor. Bir görelim yani oynatalım. Yani Halil Dervişoğlu'nu Galatasaray'da sırf Galatasaray'da oynuyor diye almak yerine Bertu'yu alsaydık şayet daha iyi olurdu milli takım için. Bunları görelim. Halil Dervişoğlu'ndan artık hiçbir şey olmaz. Enis Destanlar, Bertu'lar Bunlarla artık
Enes Ünal da var. Sakatlanmadan önce iyiydi.
hocam kronik sen artık sen de her şey olduğunda artık sakatlanma ya.
Evet, milli takım öyle naz yeri değildir.
Artık ya sakatlanma yani, yok sakatlandıysa hani bir forma geliyor Enes Ünal, görüyoruz her maç gol atıyor şöyle iki gol falan.
Oynuyorsan gelmen lazım. Hı hı.
Tık bir anda üç ay yok ya baba. Hani bir form bu şeyi nasıl kazanacaksın ki? Milli takımda ben hiç hatırlamıyorum Enes Ünal'ın.
Ya Burak Yılmaz kırk beş sene falan oynadı. Ben milli takımda hiç sakat olduğunu hatırlamıyorum.
Bu kadar ya Burak, Elma, Burak Yılmaz'ın çok sakatlandığını da hatırlamam.
Burak Elmas
Allah uzak uzak etsin ama <laughs> nasıl anabilir?
nasıl andı acaba bizi ya?
Kim lan bu lavuklar, bunlara kim yorum yaptırıyor falan <laughs> demiş olabilir büyük ihtimal.
Olabilir olabilir Burak Elmas.
Var mı hocam ekleyeceğim Trabzon'a, Beşiktaş'a?
Trabzon'u tebrik ederim. Bir de ben şeyi çok severim. Yani isteyen takım, rakibini bozan takım. Yani böyle fizikli, e, iyi oyun oynayan, arkadaşlarıyla iyi yardımlaşan, bir problem olduğunda, bir tartışma olduğunda iyi çıkan o takımları ve iyi oynayan o takımları çok severim.
Hı hı.
Trabzon'un dün onlardan birini yaptı bana. Beşiktaş'ı da yaptı, sadece bana yapmadı. Çok zevkliydi.
Hı hı.
Trabzonspor izler, izlemek de çok zevkliydi. Yani sadece iyi, mesela geçen sene Fenerbahçe Trabzonspor'u Kadıköy'de üç sıfır yendiğinde çok zevkli bir oyun yoktu.
Hı hı.
Çok iyi bir atmosfer yoktu ama Trabzon seyircisi dediğin gibi senede genelde bizi yeniyorlardı. Eskiden Galatasaray'la Beşiktaş'ı yeniyorlardı.
Bizi yeniyordu, bizi yeniyordu.
Yani o maçını oynadı. Ee, başka Trabzon'da e, Visca bayağıdır kötü. Gol attı ama yani Visca Visca gibi oynamıyor.
Hı hı.
Onda bir problem var.
Daha Pepe gelecek.
Trezeguet, Nicolas Pepe gelecek. Baniya'yı alabilirdi.
Alabilirdi.
Aldıklarının fiyatlarından da söylüyorum.
Evet.
Mehmetcan'ı alabilirdi.
Alabilirdi.
Schalke'den aldı.
Hı hı.
En fazla üç yüz beş yüz bin kiralama bedeli vermiştir.
Bu tabii ya.
Mendy'yi dört buçuk, Onana dört buçuk kapatıyor.
Hı hı.
Ee, başka Onuachu kiralama, Pepe bedelsiz. Yani Beşiktaş dün gol yediği ve kendini bozan bütün adamları aynı harcadığı parayı alabilirmiş.
Ya Mendy'yi belki göremezsin, bulamazsın. Olabilir. Ne bileyim. Onuachu'ya ihtiyacın yoktur. Abubakar'ın vardır. Ona da okey. Ya Baniya stoperde bas bas bağırıyordu. Sayıs yollayacaksın. Bir Türk stoper lazım. Alabileceğin şu an tek adam Rayyan Baniya'ydı. Almadın. Burada her, her hepimiz dedik al diye. Almadı. Bir buçuk milyonuna kıyamadı Sayın Başkan. Gitti Onana'ya çok rahat bir şekilde verdi.
dört buçuk. Ve kiralamayı düşünüyorlardı bir de, hani gönderelim diyorlardı.
Bailey'e Bailey'e bir para, yani imza parası, kiralama bedeli veya maaş olarak verildi. Gereksiz. Çok söyledik ama yani <laughs> sesimizi duyuramadık Baniya ile alakalı ama Trabzon tertemiz. Türk, Türk. Yani hiç sıkıntıya sokmadan taş gibi bir stoper aldı. Hiç riske girmeden topu kontrollü taça atıyor. Taraftarı gaza getiriyor. Çok beğendim. Yani Allah işte kariyerini inşallah güzel etsin. Stoperde belki Türkiye milli takımında da sağlam bir oyuncu izleriz. Var mı hocam ekleyeceğim?
Yok hocam.
Beşiktaş'a da Kulüp Brugge maçında başarılar dileyelim. Bu görüntüsünden yani eser kalmaz inşallah. Daha böyle daha iyi bir Beşiktaş'ta ülke puanı da lazım. Kulüp Brugge'ü karşı inşallah kazanır.
Kulüp, Kulüp Brugge bir de bizim rakibimiz Belçika. Bizim bir üstümüzde galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Evet.
Yani herkese başarılar dilerim. Yarın Galatasaray'ımızın maçı var.
Aynen. Hı hı.
Galatasaray'ımızın maçı var. Perşembe Beşiktaş'ımızın maçı var. Perşembe Fenerbahçe'mizin maçı var.
Evet.
Avrupa haftasındayız. Hocalar Avrupa'da sık maç oynamaktan şikayet etse de biz birbirimizi destekliyoruz.
Hı hı.
En azından ben destekliyorum. Bu kadar. Başarılar diliyorum hepsine.
Hocam bu kadar mıdır?
Bu kadar.
Kapatıyorum.
Kapat hocam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, şu an YouTube kanalımızda olan son üç Reels'ı, Shorts'u çok izlediniz, beğendiniz. Ee, izlediğiniz için, beğendiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani son Galatasaray-Samsun maçı da iyi. Yani izlenme, geri dönüşleri de iyi. Gayet olumlu geri dönüşler alıyoruz. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bu videoyu da eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorumu yazabilirsiniz. Her yoruma da dönüş, beğeni elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.